Biraz izledim yani.
Bak yine söylüyorum. Elinde Elif'in o videoları yoksa,
Abi şu anda yükleniyor.
heh, gerçek değilse, eğer
Pembe mi?
Şu anda yükleniyor.
iftira iftira atıyorsan, bizi çabalamak için
Abi iftira falan değil. Bana birisi attı. Ben sana önceden bak belki bir aydır söylüyorum. Ferhat abi hatırla bunları ben atayım atmayayım. Hatırla bak abi bir aydır söylemiyorum ben sana. Bir aydır söylüyorum abi bunu. Doğru mu? Bak yalanım var mı? Sen bir şahitsin.
bakacağız. İnşallah yüzü odur. İnşallah kendisi odur.
Abi bir aydır izliyorum ben porno, porno epey yani kusura bakma abi hakkını helal et. Bir aydır izlediğim için biraz şey yaptım ama biraz yani her erkek biliyorsun. E, sen de erkeksin abi. Sen de erkeksin.
Kanka bir ayda aynı porno da çekilmez yani, yanlış anlama da.
Yok dehşet oluyor ya. Tanıdığım birisi buradan birisi falan olduğu için. Hani
Ha, pembe mi?
nasıl?
Pembe mi?
Abi pembe ne demek ya? Açık pembe böyle. Değişik pembe. Ama şunu söyleyeyim. Abi şimdi mesela e, internetten normal porno film izlesen hani standarttır. Ama buradan bildiğim birisi böyle Ferhat abimle macera yaşayan <laughs> birisinin porno <laughs> çok tatlı oluyor ama. Ama gene de abi elimden geldiği kadar asılmadım. Çok zor durumda kaldığım zamanlar asıldım. Vallahi açık konuşayım abi, hakkını helal et. Yani her izlediğimde asılmadım yani.
Küfür yükleniyor.
Çok şey. Şu anda yükledi abi üç tane. İkisi eli zencili grup şeklinde. Bir tanesi Alman pornosu süsü vermişler ama şey Türk'le yani sarışın bir Türk erkeğiyle çekmişler.
Kanka zoom falan yapmışlar mı yoksa uzaktan mı çekilmiş?
Elif. Rum falan var, hepsi var. Bir tane de yalnız abi o grubu bir tanesi yemin ediyorum biraz şaka gibi olacak ama Ferhat abi adam tipi sana benziyordu böyle alttan dilini uzatmış tam amla yaranın arasını yalıyordu yemin ediyorum bak. Hani olur ya iki kişi iş yaparken üçüncüsü alttan böyle yalamaya kafayı uzatır ya tam araya. O şekilde bir pozisyon. Yemin ediyorum o adamı sana benzettim abi. Bak ciddi söylüyorum. <laughs> Abi vallahi kusura bakma. Adam bak. Şimdi Elif yengemiz de bir tanesi film çekiyor. Yani tam iş üzerinde. Kafayı <laughs> arada uzatıyor abi. Dili, dili de iki metre falan var. <laughs> Yanıyor tam ikisinin arası yanıyor. <laughs> Ama sana çok benziyor valla. Sana çok benziyor abi.
Allah'ım ya.
Bizi güzel.
<laughs> Yayın mı dondu amına?